Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Dolar artık bundan sonra doksanlı yıllara döndü. Yani doksanlı yıllarda ne olmuştu? Her yıl ortalama yüzde üç yüz artmıştı. Değerli arkadaşlar, ekonomide olgular hem davranışsal hem de pozitif bilimsel matematiktir. Bizde ekonomi yöneticileri ekonomiyi ikna ile çözme eğiliminde. Bize güvenin, her şeyi hallederiz kabilində. Oysa piyasada durum böyle değil. Arz talep dengesi var. İstatistiksel veriler var. Ekonomi biliminin dinamikleri var. Matematiğin mutlak denklemleri var. Piyasanın iç dinamikleri ve dengeleri var. Şimdi enflasyon yükseliyor. Kur da yükseliyor ama faiz düşürülüyor. Merkez Bankası üstüne bir de para basıyor. Bu durumun sonu çok Türk lirası, az dolar. T L çoğaldıkça çoğalıyor. Dolar da gelmiyor, olan da kapış kapış alınıyor. E bunun sonu nereye varır? Arkadaşlar, Türkiye serbest piyasa ekonomisini benimsemiş ülkeler arasında. Ve bu yönde de yaklaşık sekiz yüz milyar dolarlık gayri safi yurt içi hasılası var. Bunun yüzde elli beşi ise dış ticaret hacmi. Yani ithalat ve ihracat. Bu da döviz demek. Yani her yüz T L'nin yüzde elli beşi döviz demek. İhracat iki yüz yirmi milyar dolar, ithalat iki yüz yetmiş milyar dolar, toplam dış ticaret hacmi dört yüz doksan milyar dolar. Ve Türkiye dış ticaretinde her yıl ortalama elli milyar dolar açık veriyor. Bu da demek ki Türkiye'nin her yıl elli milyar dolara ihtiyacı var. Bunu bile bile insanları zorlama ile dövize yönlendirirsen, yani faizleri indirirsen sonra da neden dolar yükseliyor diye cahilce sorarsın. Arkadaşlar, döviz tevdiat hesapları iki yüz altmış iki milyar dolara çıkmış. Bunun yüz altmış dokuz milyar doları gerçek kişilere ait. Yani aslında dövizle işi olmayanlara ait. Şimdi bu gerçek kişiler neden yüz altmış dokuz milyar dolar almışlar? Tasarruflarını korumak için başka çare bulamadıkları için.
Çünkü enflasyon yüksek. Faiz gelirleri eksilerde. Resmi de eksi yirmi birlerde, reelde ise eksi altmışlarda. Vatandaş ne yapsın? Sonra da çık de bize güvenin. Her şey yolunda. Dolarizasyonu ekonomi yönetimi kendi eliyle yarattı. Evet, şimdi hesaplamalarıma göre Türkiye'nin ihtiyacı olan toplam dolar miktarı iki yüz elli milyar dolar. Bunun elli milyar doları cari açık, altmış milyar doları Merkez Bankası'nın eksi rezervleri ve kısa vadeli ödenmesi gereken borç ise yüz yetmiş milyar dolar. Ve baktığımızda Merkez Bankası'nın brüt rezervi yüz on milyar dolar. yüz kırk milyar dolar açık var değerli arkadaşlar. Bu kadar açık varsa dövize talep de hem içeriden hem de dışarıdan artar ve Türkiye maalesef spekülasyona açık bir hale gelir. Bu arada soruyorsunuz, peki dövizi nasıl arttıracağız? Döviz miktarını kamu şöyle arttırabilir. bir. Dışarıdan sıcak paranın yolunu açarsın. iki. Vatandaşın döviz satması için T L'yi cazip kılacak sahici enstrümanlar geliştirirsin. üç. Uluslararası kuruluşlardan çok düşük faizle borç alırsın. dört. C D S'lerini altı yüzlerden iki yüzlere kadar indirirsin. beş. Hukuk, demokrasi, dış ilişkilerde önemli adımlar atarsın, önemli reformlar yaparsın. Ondan sonra bakın Türkiye'ye ve Türk lirasına nasıl güven artıyor. Bugün üç Ocak ve Aralık ayı enflasyonu açıklandı. Enflasyon on dokuz yılın zirvesine çıktı TÜİK verileri ışığında. Burada arkadaşlar üretici fiyatları yüzde yetmiş dokuz nokta seksen dokuz ile Şubat iki bin ikiden bu yana görülen en yüksek seviye. Ve baktığımızda Aralık ayında gelen enflasyon ise arkadaşlar yüzde on üç nokta elli sekiz, yine yıllık tüketici fiyatları oranı ise yüzde otuz altı nokta sıfır sekiz seviyesinde oluştu. Ve enflasyon olayı bitmedi. Özellikle bu son zamlar Ocak ayı enflasyonunu da yukarı doğru tetikleyecek. Baktığımızda arkadaşlar burada doğalgaz ücreti yüzde yirmi beş arttı. Enflasyona etkisi yüzde bir nokta altmış dokuz. Elektrik ücreti arkadaşlar yüzde yetmiş beş arttı ortalama. Bunun da enflasyona etkisi yüzde iki nokta yetmiş bir. Taksi ücretleri, dolmuş ücretleri, belediye otobüs ücretleri, tren ücretleri, metro ücretleri, L P G, motorin, benzin, alkollü içecekler ve tütün, bunlara yapılan zamlar önümüzdeki Ocak ayı enflasyonunu yukarı doğru arkadaşlar çekecek. Ocak ayında da bu Aralık ayında gelen enflasyonun üstünde bir enflasyon rakamı bekliyor. Baktığımızda arkadaşlar politika faizi yüzde on dört seviyesinde, enflasyon ise yüzde otuz altı nokta bir seviyesinde TÜİK verilerine göre ve Merkez Bankası politika faizi ile enflasyon arasında yüzde yirmi iki nokta bir puanlık bir fark bulunuyor.
Yani Merkez Bankası faizi ve TÜİK verilerine göre arkadaşlar eğer T L'de kalırsanız yüzde yirmi iki nokta bir zarar edersiniz. İşte doların neden çıktığına dair en önemli kanıt. iki bin yirmi bir yılındaki enflasyon ortaya çıktı ve son altı aydaki enflasyon artışı yüzde yirmi yedi nokta kırk yedi şeklinde gerçekleşti. An itibariyle arkadaşlar bu enflasyon farkı memur ve emeklilere verilecek. TÜİK verilerine göre enflasyon yıllık bazda yüzde otuz altı seviyesine varmış durumda. Aylık olarak da arkadaşlar yüzde on üç artış gösterdi Aralık iki bin yirmi bir yılı açısından. Ve yurt içi üretici fiyatları ise seksen seviyesine varmış durumda. Arada elli puana yakın bir açık bulunuyor. Önümüzdeki dönemde bu üfe rakamları TÜFE rakamlarına etki edecek ve önümüzdeki aylarda arkadaşlar enflasyon rakamları yükselmeye devam edecek. Şimdi bunlar tabii TÜFE'ye göre yine enflasyonu bağımsız olarak ölçen bir grup var arkadaşlar. ENAG grubu. ENAG bağımsız şekilde enflasyon araştıran bir grup. Bunun da ortaya çıkmasının temel nedeni işte TÜİK verilerine oluşan güvensizlik. Bunun sonrasında bu grup ortaya çıktı ve bu grubun yapmış olduğu açıklamaya göre TÜFE iki bin yirmi bir yılında yüzde seksen iki nokta seksen bir olarak gerçekleşti. Aylık artış ise yüzde on dokuz nokta otuz beş şeklinde gerçekleşti. Geriye dönüp TÜİK'le karşılaştırdığımızda TÜİK'te enflasyon yıllık bazda yüzde otuz altı, ENAG'a göre ise arkadaşlar görüldüğü gibi yüzde seksen iki, arada kırk altı puanlık bir fark var. İki kattan daha fazla. Bu kadar arkadaşlar bariz bir farkın olması gerçekten manidar. Hemen Dolar T L'ye bakalım arkadaşlar. Dolar T L'de konuştuğumuz bölge vardı. on üç doksan tam da geldi buraya. Buradan arkadaşlar görüldüğü gibi geri dönüş olduğunu gözlemliyoruz. Burada ara desteğimiz vardı. Ara desteğimiz on üç on bir seviyesi. Bu seviyenin altında da on iki altmış beş seviyesi önemli bir seviye. on iki altmış beşin üzerinde kaldıkça tekrar on dört seviyesine doğru, yani on üç doksan seviyesine doğru hareketler gözlemleyebiliriz. Ve burada on dört seviyesi çok kritik bir bölge. on dördün aşılması ise arkadaşlar yukarıda on beş ve on altılı seviyelere doğru atağa getirecektir dolar tarafında. Ve burada on iki altmış beşte kritik bir bölge. on iki altmış beşin aşağı doğru kırılması aşağıda tekrar arkadaşlar on birli seviyelere doğru geri dönüş yaşanabilir. Ve şunu da belirtmek istiyorum. Gelen son enflasyon rakamları, yapılan son zamlar ölçeğinde artık enflasyonun kronik şekilde geldiğini ve ENAG'ın açıklamış olduğu şekilde enflasyonun önümüzdeki dönemlerde Ocak ayında arkadaşlar yüzde doksanlı seviyeleri de aşabileceği ve üç haneli rakamlara önümüzdeki aylarda bu zam yağmuru devam ederse ulaşabiliriz ki bu da tam da bizi doksanlı yıllara götürecektir. doksanlı yıllar gerçekten hem enflasyon açısından hem kur açısından hem de faiz açısından çok kötü yıllardı. Umarız, umarız o günlere geri dönmeyiz. Dolar T L'de doksanlı yıllara bir gidiş söz konusu arkadaşlar.
Bakın bin dokuz yüz doksan ile bin dokuz yüz doksan beş arasında dolar kurunda beş yılda on yedi kat artış, yılda ortalama yüzde üç yüzlük artış. Ve baktığımızda bin dokuz yüz doksandan iki bin yılına arkadaşlar dolar kurundaki artış yirmi dört kat görüldüğü gibi. Ve umarım, umarım arkadaşlar bu zamana geri dönmeyiz ama gidişat onu gösteriyor. Buradaki enflasyondaki artık bağımsız kuruluşlar tarafından hesaplanan yüzde seksen ve aynı zamanda dolar kurundaki mevcut artış durumu ve son zamlar bu ölçekte bizi doksanlı yıllara götürmüşe benziyor. Bu şekilde her geçen gün her şeyin fiyatı artacak. Bu yönüyle kendinizi korumanız gerekiyor. Zaten grafik ölçeğinde baktığımızda son aylarda yaşanan durum arkadaşlar ortada görüldüğü gibi dolar kuru sekiz yirmi yedi seviyesinden burada hızlı bir şekilde, yani üç aylık bir süre içerisinde on sekiz kırklı seviyelere yükseldi. Özellikle son iki aydaki oluşan büyük dalgalanma dolar kurunda önümüzdeki dönemde dalga boyunun yüksek olacağını gösteriyor. Eğer önemli makroekonomik tedbirler alınmazsa dolar kurunda yön maalesef arkadaşlar yukarı doğru olacak ve görmüş olduğumuz o on sekiz seviyesini maalesef birkaç ay içerisinde rahatlıkla aşabileceğimizi düşünüyorum. Eğer koşullar bu şekilde devam ederse. Gram altında da dolar T L'nin on dört seviyesine gelmesi ile beraber burada sekiz yüz yirmi seviyesine doğru bir atak oluştu. Özellikle burada sekiz yüz yirmi seviyesinin sekiz yüz otuzlu seviyelerin yukarı doğru aşılmasıyla sırasıyla sekiz yüz elli, dokuz yüz beş, dokuz yüz kırk dört seviyeleri gündeme gelecektir altın tarafında. Yine yedi yüz doksan desteğimiz vardı. O desteğin de an itibariyle kırılmış olduğunu gözlemliyoruz. Aşağıda ise kritik destek olan yedi yüz elli beş seviyesi bulunuyor. Altının arkadaşlar güçlü duracağını düşünüyorum. Her ne kadar ons tarafında bir küçük gerileme olsa da önümüzdeki aylarda ons altın tarafında da artış beklediğimi söylemek istiyorum. Zaten dolar T L'de genel potansiyel yukarı yönlü, özellikle on dört seviyesinin yukarı doğru aşılması ile gram altında tekrar burada dokuz yüz ve yine onun da üzerinde binde seviyeleri görebileceğimizi düşünüyorum ve gram altında özellikle yedi yüz otuz seviyesi önemli bir destek bölgesi. Muhtemel düşüşlerde bu seviyenin altına gelirse buralardan arkadaşlar yeni giriş yapılabilir. Dolar T L tarafında ise arkadaşlar on ikili seviyeler yeni giriş için gerçekten uygun seviyeler. Burada dolarla işi olan, dolarla borcu olan veya kendisini enflasyondan korumak için düşünenlere. Ons altında arkadaşlar görüldüğü gibi bin sekiz yüz yirmi sekiz seviyesine geldi. Burası yeni bir direnç oldu. Daha önce de bakın bir, iki, üç buraya gelmişti. Sonra burayı açtı. Ancak sonrasında yeniden geldi arkadaşlar. Buradan takıldığını gözlemliyoruz. Burada artık bin sekiz yüz yirmi sekiz önemli bir direnç oldu. O zaman bin sekiz yüz yirmi sekiz önemli bir dirençse buranın aşılması ile altında, ons altında hızlı bir şekilde iki binli seviyelere gidiş olacağını düşünüyorum bu seviyenin aşılması ile beraber. Peki ons altında destek bölgesi neresi? Şuradaki sarı trend arkadaşlar önemli desteğimiz. O da bin yedi yüz seksen iki seviyesi. Önümüzdeki aylarda, yani Haziran ayına kadar ben ons altında yükseliş bekliyorum. Haziran ayında Fed'in burada faiz arttırımı söz konusu. Burada bir miktar düşüş olabilir ama genel anlamda ons altın tarafında artış yönünde eğilim devam edecek. Gram gümüşe bakalım. Gram gümüşte şu yükselen trendin kırıldığını gözlemliyoruz. Burada on seviyesi önemli bir direnç bölgesi. Daha önceki yayınlarımızda da konuşmuştuk. Bu bölgede satış yapıp aşağıda özellikle sekiz doksanlı seviyelerde yerine koyabiliriz. sekiz doksan sekiz altmış iki seviyesi, yani şuradaki bölge yeni alım için arkadaşlar gelirse çok güzel olacaktır. Burada, burada desteğimiz dokuz otuz iki seviyesi. Önemli desteğimiz şuradaki bölge dokuz otuz iki seviyesi. Yukarıda ise arkadaşlar on yirmi üç seviyesi direnç bölgesi. on yirmi üç seviyesinin aşılması ile sırasıyla on elli yedi, on seksen dokuz, on bir otuz altı ve on bir yetmiş iki seviyeleri gündeme gelecektir. Söyleyeceklerim bu kadar. Arkadaşlar beni Twitter üzerinde de takip edebilirsiniz. Burada önemli haberleri, önemli grafikleri ve anlık haberleri paylaşıyorum. Yine bana destek olmak amacıyla videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kontrol edelim henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.